Altıdan herkese merhaba. iki Aralık iki bin yirmi bir Perşembe Şanlıurfa At Yarışları tahminiyle birlikte olacağız. Yarın sabah altıda Kocaeli, öğlen on beş otuzda İzmir programları yayında olmuş olacak. Ee, Şanlıurfa ile birlikte tahminlerimize başlayalım. Kanala abone olup bildirimleri açarsanız videolardan daha çok bu şekilde haberdar olabilirsiniz. Her zamanki klasikleşen, e, sloganımı diyeyim yaptıktan sonra tahminlerime geçiyorum. Şanlıurfa'da çok zorlu bir program var. E, kalabalık olmasa da çok denk, formsuz, e, karışık bir program var. Tek bulmakta dahi zorlandığımı söyleyebilirim. E, bakalım neler yapacağız. Tek tercihimi açıkçası en güvenilir, yani güvenilebilecek hattan yana kullandım. Hep beraber bakalım. İlk koşu, ilk iki koşuda kalabalık geçeceğim. Ee, ilk üç atım ilk koşuda altı numaralı Kartepe Güzeli, on numaralı İngiliz Sene, iki numaralı Freedom Warrior. Bu safkanlar son koşularında formda başarılı koşan isimler. Ee, Freedom Warrior, Kartepe Güzeli son koşudan ikincilik aldılar. İngiliz Sene son koşuda üçüncülük aldılar. Bir, e, orijin olarak da iyi orijinlere sahip bu isimler. E, ama sürprize açık bir yarış. Yani Şanlıurfa'da zaten hiç beklemediğiniz bir at da gelebiliyor. E, sırasıyla dört numaralı Kuman, bir numaralı Bundi Bundi, yedi numaralı Adella Lady, dokuz numaralı Düşlem ve beş numaralı The Last Mohican'ın sürpriz şansları bulunuyor. Dediğim gibi iki ayakta zor koşular var. Mümkün olunca şansımızı denememiz ve sürprizi aramamız gerektiğini düşünüyorum. İkinci ayağa geldiğimizde ise ilk şansı iki numaralı Zabunan. Yani uzun aradan sonra seksen bir gün. Aslında çok da uzun bir ara değil ama hem altmış üç kilo hem de seksen bir günlük ara. Ama kalite olarak rakiplerinden çok farklı bir isim. Ee, ama yine de koşunun en şanslı isim olmayı hak ediyor. İlk ciddi rakibi beş numaralı Win For Me. Bence en ciddi rakibi olacak. Son koşusunda dördüncülüğüyle aşama kaydettiğini gösterdi. Ve bence şansı oldukça yüksek. Daha sonrasında altı numaralı Faro Boy. O da son üç yarışında iki dördüncülük ve bir üçüncülük aldı. Oldukça forma girdiğini gösterdi. on numaralı Seda Kızım uygun kilosu ve son yapmış olduğu ikinciliğiyle o da şanslı isimler arasında. dokuz numaralı Horasan'da yine bir Victory Gallop Marquez orijinini görüyoruz. Ve son iki koşusunda kaydettiği bir üçüncülük bir dördüncülükle formda olduğunu ve çok uygun kiloyla start almasından dolayı kesinlikle şanslı olduğunu görüyoruz. Bu beş safkanla bu koşuyu geçmeye çalışacağım. Üçüncü ayağa geldiğimizde bir numaralı Dancing Pearl'ün ben rakiplerinin bir adım önde olduğunu düşünüyorum ama son koşusunda yapmış olduğu dokuzunculuk kafamı karıştırdı. Ee, belki tek bile verebilirdim son koşusu iyi olsaydı ama e, rakiplerini önereceğim. Bu safkanlar sırasıyla dört numaralı Excavation bir önceki koşusunda tek geçtim. Büyük bir hayal kırıklığı oldu. Ama takibe devam. Yani bir tek geçtiğinizde bir sonraki koşuda o at gelebiliyor. Ben dört numaralı Excavation'ı mutlaka ekleyeceğim. sekiz numaralı Pina Colada ve dokuz numaralı Summer Solo'da son yaptığı koşularla ve uygun kilosu, kilolarıyla, e, kazanma şansı olan isimler. Bu dört safkanın yeterli olacağını düşünüyorum.
Dördüncü ayağa geldiğimizde bana göre iki şanslı at var ama e, tek tercihini bu safkandan yana kullanmamız gerekiyor bence. dört numaralı Mustican e, son koşusunda içerilere daldı. Bir kısa bir sürede olsa yol bulamamasının vermiş olduğu sorun nedeniyle sonlarda rakiplerine geçildi. Biraz yorgunluk da vardı tabi. Ama Ferit Yardımcı bu kez aynı hataları yapmayacaktır diye düşünüyorum. Daha iyi bir yerde konumlandığında e, koşuyu kazanmasını bilecektir diye düşünüyorum. Çünkü rakiplerine göre daha formda ve kaliteli isim. Tek rakibi bence Şevaloğlu olacak. Ama Mustican'ın daha formda ve kendisini çok daha iyi tanıyan, yani kendi atları diyebiliriz e, Mustican için. Yardımcı ekürüsüne ait. dört numaralı Mustican'ın ben koşuyu kazanmasını bekliyorum ve Şanlıurfa'nın zor programında en güvenilir isim olduğunu düşünüyorum. Beşinci ayağa geldiğimizde yedi numaralı Germiş Kızı bir önceki koşusuna tek önermiştim ama hayal kırıklığı koştu. Ondan önceki koşuları kazanmış kadar başarılı koşmuştu. Yine, yine yedi numaralı Germiş Kızı'nı ilk şanslı at olarak öneriyorum. Hatta küçük kuponunu küçültmek isteyenler için bir başka alternatif tek olabilir. Yani iki tekli oynamak isteyenler Germiş Kızı'nı değerlendirebilirler. Sırasıyla rakipleri üç numaralı Matador Cemal son koşuda ikincilik yaptı. Şansı yüksek, elli üç kilo gibi de kilo avantajı da var. on numaralı Süper Sitara, o da son koşusunda ikinci oldu. Yani Maiden'larda ikinci, üçüncü olan atlar son koşularında iyi koşabiliyorlar. altı numaralı Creme Brûlée bir Toruk Makto yavrusu son koşusunda üçüncü oldu. Daha iki kez koştu. Daha potansiyelini tam gösteremedi. Belki bu koşu o koşu olabilir. Ve son olarak iki numaralı Karun ilk kez koşacak ama bir Alçina yavrusu. Alçina'nın çok kaz- koşup kazanan tayları var. E, bu da onlardan biri olabilir. Zaten iyi bir ekürden geliyor. Mutlaka şans vermemiz gerektiğini düşünüyorum. Son koşuya geldiğimizde bir numaralı Manilya rakiplerinin kalitesi, kalite olarak rakiplerinin üzerinde bir at ama beş günlük ara ve altmış bir kilogram gibi çok ağır bisiklet. Yani eğer kilo farkı olmasa ve normal bir şart olsaydı Manilya'yı tek önerecektim. Ancak kilo, e, kilodan dolayı en ciddi rakibi on numaralı İlkayoğlu olacak. Hem formda hem de hafif kilosuyla ciddi bir rakip. sekiz numaralı Küçük Haşim, altı numaralı Hedve ve dört numaralı Çivici yazarak bence bu koşuyu geçeriz diye düşünüyorum. Diğer safkanlar oldukça formsuz. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bol şanslar, iyi seyirler diliyorum. Kanala abone olursanız mutlu olurum. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.